Zor günleri aşmak için, ekonomik zorlukları aşmak için, sağlıkla ilgili yaşadığımız bu olağanüstü pandemi dönemini en iyi biçimde aşmak için kol kola olmamız lazım. Kol kola olmayı başarabilmemiz için de siyasette, ülkenin yönetiminde bu bahsettiğim kimlikte ve kişilikte insanlar olması lazım. Ama biz zorluklar yaşıyoruz. Devletin işi mi öncelik, birilerinin kibiri ya da birilerinin öc alma duygusu mu öncelik? İstanbul'u kazandık. Kim kazandı İstanbul'u? 16 milyon insan kazandı. İstanbul'u bir kişinin dudakları arasından çıkacak cümle yerine 16 milyon insanın iradesi yönetiyor artık. 16 milyon insanın. Siyasi beklentileri olmadı diye ne mutlu bana, ne mutlu bana, ne mutlu bana. Siyasi istekleri olmadı diye bir şehrin ihtiyaçlarını öncelemeyen bir akıl bizimle mücadele ediyor. Birçok belediyemizle mücadele ediyor. Ama bir karakterimizin farkında değiller. Asla vazgeçmeyen karakterimiz, asla vazgeçmeyen, asla vazgeçmeyen. Yola çıktığımız bu süreç içerisinde göreceksiniz, İstanbul'un en demokrat belediye başkanını göreceksiniz. İstanbul'un halkını, şehrinin, milletini, hemşerilerini ayırt etmeyen bir belediye başkanı göreceksiniz. Halkçı bir belediye başkanı göreceksiniz. Özgürlükçü bir belediye başkanı göreceksiniz. Her etnik kökenin insanın